Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Saçım ne kadar saçma duruyor şu an. Gözlüğü çıkarayım. Ben şimdi evden çıkıyorum. Kızlarla sözleştik, bir kahve içeceğiz. Şöyle aslında kombinimi göstereyim. Saçım bayağı şu an gözüme kötü göründü ama şu Zara'dan aldığım üstle komple bembeyazım. Şu çantam, şu takılar şu şekilde. Arkadan çok güzel bir sırt dekoltesi var. Şimdi çıkıyorum.
Değil mi?
Topu alamayız. Son dakika şu yüzüğümü de taktım.
Niye? Ne?
Bu Z'ye.
Sivas. Şuna.
Çok dar. Hello. Oğlum zıplayıp durma yeter.
Kim var?
Baban var, kim var? Gel. Hadi bin. Ayıların içinde.
Bizimkide sanki hiç pembelik yok gibi. Baksana çok güzel görünüyor.
Evet. Geçen sefer daha şey, bu da şimdi karışacak. Bunları ilk hazırladı ya, o yüzden.
Ha, ben harika.
Yeni bir günden tekrardan merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Yani her şey o kadar karışık ilerledi ki bugün bir anda her şey netleşti. Benim ayın 14'üne, bugün ayın 9'u yanılmıyorsam ayın 4'üne bir organizasyon işim var. Yani bugün netleşti. Doğum o gün gerçekleşecek. Hastane odası süslemesi olacak. Hangi Acıbadem'de unuttum ama sanırım böyle Bakırköy civarlarında bir yerde. Her neyse o gün sabahın köründen benim gidip artık komple hazırlığı yapmam gerekecek. Başka bir ufak siparişleri de vardı. Onu da hazırlamam gerekiyor. Ve Okan şu an saat 5'e geliyor. Bana dedi ki Balıkesir'e yola çıkalım, gidelim, tatil yapalım. Arkadaşı Onur orada, o bizi bekliyor. Sağ olsun davet etti. O yüzden şu an koştur koştur eve gittim ve bugün komşularıma sözüm vardı. Akşam buluşacaktık. Böyle çay, kısır bir şeyler yapacaktık. Hatta ben poğaça hazırladım, onu götürecektim. Gidemediğim için poğaçayı kapıdan vereceğim. Ama şu an inanın koştur koştur Okan bir saat içinde hazır ol, yola çıkıyoruz diyor. İstemiyorsan da gitme, elime getiriyor yani. O yüzden eve gelmek zorunda kaldım. O bahsettiğim siparişin işleri için iki yere uğramam gerekiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Hepsi bir saatte gerçekleşmesi lazım. Ben hızlıca valiz hazırlığına geçiyorum. Ultra hızlandırılmış bir <laughs> yolculuk gibi bir şey şu an bu var ya, elim ayağım titriyor. Üstelik 3 gün kalabileceğiz diye Okan hiç hevesli değil. Yani daha doğrusu bana dedi ki biz 3 gün kalacaksak niye gidiyoruz? İşte gitmeyelim falan getirdi ama yapacak hiçbir şey yok. Yani ne yapalım, 3 gün müsaitiz, ya gideceğiz ya gidemeyeceğiz. Onur da ona göre müsait çünkü.
Durumundan ibaret olunca inanın şu an benim elim ayağıma dolandı. Ne yaptığımın, ne ettiğimin farkında değilim. O kadar. Neyse, Allah büyük. Güzel düşünelim. Şimdi Karahan'a zaten toplamda maksimum kalabileceğimiz gün sayısı 3 gün. Bu gece yola çıkarsak yani ayın 10'u oradayız Allah'ın izniyle. 10, 11, 10, 11, 12 ve 13. Ayın 13 hatta mecbur çok erkenden sabah yani yola çıkalım diyoruz. Bir sağ salim gelebilelim Allah'ın izniyle diye. Çünkü gece yolculuğuna gerçekten biz birazcık karşıyız. O yüzden Karahan'a böyle bir gün, iki gün, 3 gün kombini koyalım. 3 günlük kombin ve 4. gün yolculuk için. O yüzden o 3 günün sabahına da 3 günlük kıyafet. Şöyle ne var ne yok alıyorum şu an. Şöyle. Bunu mesela atıyorum dönüşte giyerse. Dönüş günü için. Ve yine bence 2 valiz gidelim. Sığdırabilirsek. Okan'a sorayım. Sığıyorsak 2 valiz gidelim. Karahan'ın kıyafetleri, Karahan'ın ihtiyaçları, Karahan'ın mayoları. Önce Karahan'ı halledeyim. Sonra Okan, en son ben. Şöyle koyalım.
Şunun içine de bakım malzemeleri. Yüz için şampuan, tarak, güneş kremini ayrı koyalım. Ve sağlık malzemeleri. Bu da tamam. Tamam. Pijama uzun kol olarak sadece bir tane götüreceğim. Zaten 3 gün kalıyoruz. Diğerleri kısaları koyacağım. Şimdi buna havuz malzemelerini koyacağım direkt. Rahatlıkla ulaşabileyim diye. En azından fazlalığı alırım içinden. Sabahına direkt bir plan program yaparsak kullanabilmek adına. Şu şekilde. Hatta örtüsünü bile. Ufaklar ne işimize yarar bilmiyorum ama buna da giyim kıyafetlerini koyalım. Şöyle bir koyalım. Buna da iç çamaşırlarını koyacağım. Evet. <laughs> Süper, süper. İnşallah, inşallah. Emin misin? Sevgilim saçma ama ona göre hazırlık yaptım. Emin misin? Sen bilirsin. Net bir karar ver. Olur, yarın da olur ama net bir karar ver. Hadi bay bay. Gerçekten az önce şu odanın içinde zıp zıp zıpladım. Çünkü tarih bir gün ertelendi. İnşallah dilerim ki erken bir aksilik vesaire olmaz da gerçekten ayın 15'inde olur doğum. Bir günlük ertelenmiş. O yüzden biraz daha rahat olacağız Allah'ın izniyle. O yüzden Okan bu gece çıkmayalım da yarın sabah çıkalım diyor. Bakalım biz neler bekliyor. Ben de ona göre hazırlık yapacağım şimdi. Karahan'ın tabii ki de kollukları. Karahan'ın kıyafetleri. Şimdilik bu Karahan'ın valizi gibi oldu. Valizi sildiğim için rahat hareket ediyorum. Zaten rahat hareket etmek zorundayım. Başka türlü olmayacak. Şöyle bir hızlıca bakalım Okan'a neler aldım.
Oğlum.
Anne ben çorabı giyeceğim.
Birazdan.
Ama olmuş.
Tamam, birazdan.
Tatlısı giymişsin.
Evet.
Şu an.
Hayır olsun.
Ödeyemiyor ya kapıda şunu.
Sen bilirsin. Ben de yüz... Tamam aşkım, dinliyorum. Kulağım sende. Anlat. <laughs> Romantik giriyoruz ya köprüye. Çok şükür artık sonunda Balıkesir'e girmiş bulunuyoruz. Daha doğrusu. Şu an gideceğimiz, kalacağımız eve yaklaşık olarak 5 ya da 10 dakikalık mesafedeyiz. Okan çiğ köfteleri tutturunca ben de yolda böyle durak ekleme özelliği varmış haritadan. Durak ekleyip bakmıştım. Ve yol üstünde bir tane görünüyordu. Ama <laughs> şu an arabada çok komik oturuyorum şöyle. Dizim şurada ve ışık açık, herkes görüyor. Neyse, çılgınca bir hareket. <laughs> Dalga geçiyorum kendimle. Çiğ köfteci gördük. Neyse ki eve yakın bir mesafede artık. Bir çiğ köfte alayım dedi. Sonra geçeceğiz. Az kaldı. Çiğ köfte. Çiğ köfte ayran. <laughs> Nasıl diyordun? Açacağım mı? Vereyim mi? Pipet. Ay, pipet. Seni yiyeceğim. Biz geldik. Ev hemen şurası.
Kış
<laughs>
Günaydın.
Sen niye üstünü değiştirmiyorsun ya?
Toplar mısın bunu?
Çay mı? Bu olmaz.
Ağzımın içine girme ya. Ha?
Yeşil çay ya da kuşburnu falan bu.
Ha, şu.
Tabii. Siyah çay mı arıyor?
Gidelim gidelim.
Bu. Çay.
Gidelim gidelim mi?
Bence çay. Çok mutlusun.
Evet.
Kediye mama verdik de şurada.
Pedron gel bak şimdi burada ne yapacağız?
Hani ben de vereceğim gideyim mamaya.
Birazdan.
Gel gel yanıma gel. Buraya oturtacağız, sallayacağız. Korkutma gel gel.
Kedi korkar annem, öyle yapma.
Gel gel pisi pisi de gel ye de gel ye de. Söyle. Sen terlemişsin ama.
Baban ekmek alıp gelecek. Kahvaltı yapacak.
Bak sen ki.
Sarı terliyle.
Sen ne aldın?
Ne aldı?
Baba senin terliğin nerede?
Limonata aldım sana bak.
Karan bak ne almış baba.
İçecek misin?
Gideceğim.
Tamam. Al bunu da içeri al.
Hareketlere bak. Kahvaltı hazırlığındayız. Çay demlendi.
Ben içeri kedi alma.
Baba gelir misin baba?
Karan kapıyı kapatır mısın?
Baba, ba, ba, ba.
Çok toz varmış. Kan çakalı menemeni yaptı.
Elle mi kaldırdı? <laughs>
Çay demledi.
Ama ben donuyorum.
Değirmeni şey yaptık ya.
Hı. Hı.
Abi sonra açtın.
Değirmeni nasıl yaptın ama onu hiç bilmem.
Ya değirmeni işte bak şurayı açtım.
<laughs> Hı.
Tamam mı? İçine kahve koydum.
İçine koydum.
Tamam mı?
Ne kadar? Bir iki yemek kaşığı.
Yani işte gibi gibi.
Kişi başı bir yemek kaşığı.
Yani şurada mesela kaşığı da var da ben göz kararı koyuyorum artık.
Ben de öyle.
Çevirdin 2-3 dakika. Son evet 2-3 dakika çevirdim.
2-3 dakika. Ha, bayağı.
Şöyle bak mesela alttan geliyor.
Şey mi yapıyorum Ha.
Bak. Tamam mı? Çevirdin.
Bunu öğütüyor.
Sonra öğütüyorsun. Sonra şu tek zaten. Şu double. Double aldın. Şurada bir delik şeyi var. Oraya girdi.
Ha, takıyorsun.
Oturuyor zaten. Aynen. Öğüttüğün kahveyi koydun. Hatta bir yapalım beraber. O kadar anlattık bari yapalım değil mi?
İçecek miydin ama bak şey olmasın.
İçeriz içeriz. Ne?
Okan kahveci değil o.
Çaydan sonra içmez misin? Ve güzel de yapıyor kahveyi.
Ha, merak ettim.
Seveceğini ümit ediyorum.
Böyle presliyor ya, o presleme çok önemli. Bazıları o açıdan güzel yapıyor maketini.
Organizasyon işleri nasıl, çok talep var mı?
Karanlık bahçeymiş. <laughs> Bizdeki Nespresso gibiymiş bu makina. Karaca'nın. Çok güzel bir şeye benziyor ama. Şöyle değirmende öğütülüyor önce kahve. Ondan sonra pres yapılan kısma eklenip çekiyormuş kahveyi.
Bir 3 yıla yakın, 2 yıl.
Bir yıl oldu. 3 yıl.
Sizin geldiğiniz sene yoktu galiba.
Oo. Galiba yoktu. Ondan sonra almışsındır.
Hemen akabinde almışımdır. 2 yıl. 2 yıl olmuştur.
Memnunsun o zaman değil mi?
Evet. Makine.
Benim Nespresso işte şeyi var. Kurulum videosu var YouTube'da. Onu mesela izleyip hep soruyorlar işte güzel mi, beğendiniz mi diye.
Nespresso iyi markadır ama ya.
Yani kolaylığı şu, kapsülden çekiyor, bir de sonsuz kapsül deneyebiliyorsun. Daha doğrusu sonsuz kahve çeşidi falan.
İşte bunda da öyle.
Bunda da öyle işte bak. Bu da iyi.
Kapsülü dolduruyorsun değil mi?
Evet.
En sonunda şu şey.
Arkadaşlar,
Evet.
Heh.
Mineciğim senin rızkın
Al. Kahveyi şöyle çekti. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu şaka mı? Attın mı?
Hop. Hop.
Attın mı yok mu?
Hop.
Kesin evin içine düşürdün sen onu.
Hayır.
Şimdi bir oje yenileme seansı. Benimkiler. Okan'la Onur kayboldu ortalıkta. Ben de çok minik vakit bulmuşken şu ojemi yenileyim. İstersen otur tablet izle.
Hayır.
Çikolata yemek ister misin?
Hayır. Akşamak istiyorum ona.
Onu çalamayız.
Ama
Onur'un burada gitarları var da Karan çalmak istiyorum diyor.
sen bana ölsün Misin? Sen bana öğretir misin? Ha? Bana öğretir misin? Bunu bana öğret.
Niye öğreteyim sana?
Bunu bana öğret.
Oğlum ben bilmiyorum ki, Onur abi biliyor onu bir tek.
Aa,
Aa, dışarıda küçük çocuk var, bak konuşuyor. Arı varmış diyor.
O abi bana göstersin.
Abi sana mı göstersin?
Evet. Abi bana böyle çalmak istedi.
Tamam da abinin gitarı.
Ne?
Abinin gitarı bozulur ki biz çalarsak. Olmaz mı?
Bozulma.
Nasıl bozulmuyor oğlum ya?
Bundan büyük mü? Bundan büyük mü?
Büyükler için o.
Ki?
<laughs> Şurada Onur'un çok güzel gitarları var da Karan çalmak istiyorum diyor. Bu evde daha önce bir ev turu yapmıştım. Tam 2 yıl önce ama yine göstereyim şu kitaplığın harikalığı nedir? Nedir nedir? Şu ortamın güzelliği. Burası kış bahçesi, kocaman. Şurada bir yemek masası var ve arka bahçesi var. Arka bahçede şöyle bir çıkıp turlarız sonra ama enfes değil mi ya? Çok güzel. Biz önden bir havuza gidelim. Onlar da namazdan sonra gelecek. Geç. Onur bizi bir havuza bırakacak, eve geri gelecek. Namaz kılıp tekrar gelecekler Okan'la. Bone şartmış da Karan'a bone taktım. Bak bana bakayım. Bak. Bak bakayım oldu mu Karan? Tamam gel fotoğraf çekeceğim. Çok komik. Ne istiyorsun? Neyi? Ben böyle böyle vereyim. Atladın mı? Karan ne ara girdi hiç bilmiyorum.
Burada yeni otopark var. Bizim mekanın önüne bırakacağım.
Herkes kendine.
Evet, hadi gel.
O ne? O ne? O ne diyor?
Denizden çıktık. Ondan sonra Karan şöyle sızdı artık. <laughs> Dayanamadı. Şimdi Kite diye bir yer var. Kite 81 miydi, öyleydi bir şey ismi herhalde. Birazdan çekeceğim. Oraya doğru gidiyoruz. Heh, çok güzel. Hemen iniyorum. Kameranın bitti de. Şöyle bir iki yatay video çekiyorum. Eve gidince şey yapacağım. Mutfakta kendime şöyle bir açı ayarladım. Geldim <laughs> konuşmaya. Arkadaşlar şu anda saat yanılmıyorsam 10 falan. Biz hala Balıkesir'deyiz. Zaten Balıkesir'deyiz. Biliyorsunuz vlog zaten öyle ilerliyor. Her neyse bugün burada deprem oldu. Allah bin bir beterinden hepimizi ama hepimizi korusun. Ama biraz büyük bir depremdi. 6.2 mi 3 mü ne öyle bir şey. Biz tam o anda Kite Zone diye bir yer var. Oradaydık. Sahilde yani direkt plajdaydık. Deniz kenarında ve oturduğumuz şezlong tarzı sandalyeler vardı. Çok müthiş bir rüzgar vardı ve biz rüzgardan dolayı, yani ben kendi adıma rüzgardan dolayı sallanıyoruz sandım ama meğersem deprem oluyormuş. Tabii ki hani ilk şoku böyle 1-2 saniye atlattıktan sonra deprem olduğunu bariz hissettik ve herkes hissetti. Orada tabii kite yapanlar var, yani bu neydi, rüzgar paraşütü gibi bir şey deniyor sanırım. Havadalar yani, hissetmiyorlar ya da denizdeler. Denizdekiler zaten bayağı bir saat boyunca devam ettiler. Herhalde haberleri bile olmadı. Ama maalesef yıkıcı bir depremmiş. Bir 10 bina falan yıkıldı deniliyor. Ama çok şükür, çok şükür ölü yok deniliyor. İnşallah öyledir. Bir yaklaşık 10 kişi mi ne enkaz altında kalmış sanırım. 6'sı mı 8'i mi ne kurtarılmış. Geriye kalan son 2 kişi vardı. İnşallah, daha hiç haberlere bakamadım. Birazdan bakacağım. İnşallah onlar da sağ salim kurtarılmıştır.
Öyle. Biz bayağı bir şok geçirdik. Bizim burada olduğumuzu bilenler var, bilmeyenler var. Bilmeyenler İstanbul'da olduğumuzu zannedip arayıp sordular sağ olsunlar. Bilenler de şok içerisinde aradılar. Oradasınız işte, biz dün geldik zaten, işte oradasınız, bir şey mi var diye. Çok şükür ki dediğim gibi Allah'tan en azından evde değildik ki çok şükür şu an eve geldik. Evde gerçekten hani milim oynayan bir şey yok gibi görünüyor. Allah da göstermesin. Şimdi midyemi aldım. Midye keyfi yapacağım. Bizimkiler camiye gitti. Karan da tam arkamda tabletle cips yiyor, keyif yapıyor. Neyse ki depremle ilgili güzel haberler aldığımız için biraz moralimiz de yerine geldi. Bugün akşam yemeği.